Merhabalar. Bu videoda kamera karşısında daha rahat olmayı sağlayacak ipuçlarından bahsedeceğim. Profesyonel konuşmacılar da dahil kamera karşısında hepimiz az veya çok heyecanlanırız. Bunu kabul edelim. Önemli olan heyecanı kontrol edebilmektir. Kamera önünde heyecanı kontrol edebileceğimiz yöntemlere bakalım. 1. Kamera karşısına geçmeden önce derin nefesler alalım. Derin nefesler kalp atışımızı yavaşlatır. Kamera önüne hazırlanmayı sağlar. 2. Duruşumuzu kontrol edelim. Omuzlarımızı geri verip sırtımızı düzleştirelim. 3. Kamera karşısındayız. Konuşmayı kaç kişiye yaparsak yapalım, sadece bir kişiye, samimi bir arkadaşımıza yaptığımızı düşünelim. Örneğin sadece en yakın arkadaşımıza konuştuğumuzu düşünürsek hem sakinleşir hem de doğal konuşuruz. 4. Kamera karşısında rahat olmak için yalnızken sadece kamerayla yeteri kadar pratik yapabiliriz. Çektiğimiz videoları izleyerek geliştirilebilecek noktalar varsa belirleriz. 5. Heyecanlanacağım, başarısız olur muyum, yapabilecek miyim gibi düşünceleri beynimizden kovalayıp dinleyicilere, kameranın arkasındakilere odaklanalım. Sürekli başarısız olur muyum diye düşünerek kamera önünde konuşmak konuşmamızı zorlaştırır. 6. Mükemmeliyetçi misiniz? Mükemmeliyetçilik hataya götürür. Hepimiz insanız ve hata yapabiliriz. Hepimiz öğreniyoruz. Bunun için kendimize zaman verelim. 7. Gelişirken kendinize tolerans gösterin. Kendimizi acımasızca eleştirmek gelişmemizi zorlaştırır. 8 ve son olarak kendinize güvenin, inanın ve mutlaka yeteri kadar hazırlık yaptığınızdan emin olun. Videodan keyif aldıysanız bunun gibi daha fazla video görmek için beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalına abone olduğunuzdan emin olun. Konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.